İbn Sevban radıyallahu anh gibi bazı alimler bu tarifi teşmil ediyorlar. Yani şumullendiriyorlar. Berat gecesi af olmayanlar, yani şahna taşıyanlar, müşahin diye geçiyor, musarim diye geçiyor kitaplarda. Burada ne diyor? Dikkat edin. Ehli sünnet toplumundan ayrılıp muhalif inanç taşıyan bid'at sahibi. Ne demek bid'at sahibi? Yenilikçi. Sizin bir anlayacağınız dilde reformist. Reformist ne demek? İmam-ı Azam kimmiş diyor. O da adam, ben de adam diyor. Ve böylece ayetten, hadisten manayı ben de çıkarım diyor. Hadislerin çoğunu zaten devre dışı bırakıyor. Bu şekilde şu anda türemiş çok hoca bozuntusu var. Ümmetin cemaatini tenkit eden. Ne demek? Cemaat dört mezhep ittifakı demek. Bu dört mezhebin ittifak ettiği bir konuyu tenkit edenler. Dikkat et. Ha, şimdi burada bana geçenlerde soruluyor. Mustafa İslamoğlu hakkında ne diyorsunuz diye soruluyor bana. Ben bakıyorum hoca efendilerin çoğu, aman hoca efendi diyor, onun diyor televizyonu var, şusu var, busu var, dergisi var, çevresi var, şöyle adam var, böyle çevre. Ne olacak dedim şimdi, ne yapacağız yani? Neyse diyor, sen diyor başın zaten dertten kurtulmuyor, sen uğraşma bu işlerle diyor bana. Anladık da biz şimdi bunları niye öğrendik şimdi? Hoca arıyorum yanıma da birkaç hoca birleşelim, bunun yanlış görüşlerine bir cevap verelim. Bakıyorum o diyor ki ben gelmeyeyim. O diyor ki ben almayayım. Kaldık ya. Ben de diyorum ki Allah istihare yaptım. Korkma Allah rızası için söyle çıktı. Bu istihareye göre söylüyorum. Şimdi ben bu adamı tanımıyorum. Hiç de görüşmedim. Bir kitabı elime geçti. Bunu da Akit gazetesi dağıtmış. Allah akıl versin o Akit gazetesine. Allah akıl versin. Ne bulursa dağıtıyor. Ya mübarek adam, her şey dağıtılmaz ki ya. Mantarın bile zehirlisi var. Bir dikkat et ya. Ondan sonra şimdi içinde yazıyor bu adam. Ben okudum. Ne diyor biliyor musun? Hayız kadın camiye giremez. Siz ne biliyorsunuz? Girebilir mi? Giremez. Namaz kılabilir mi? Kılamaz. Giremez. Bu da diyor ki hayız kadın diyor camiye girer. Hiçbir diyor manisi yoktur diyor. Ama diyor eski alimler diyor giremez demişler ya. İşte bunlar diyor Yahudilere meyletmişler. Şüş!
Ya dört mezhebin müçtehidinde hayız camiye girer diye bir fetva yok. Bak şimdi geldik ümmetin cemaatini tenkit eden. Ümmetin cemaati kim? Ha bu cemaat değil. Bizim gibini al birini vur birine. Biz burada 50 bin tane senin benim gibi adam toplansa bize cemaat denmez. Burada ehli sünnet vel cemaati temsil eden müçtehitler ve fıkıh alimlerini söylüyor. Yoksa şimdi burada adam şimdi diyor ki 40 kişi böyle söylüyor. Bir sen böyle. Ya 40 tane sıfır ne eder? Sıfır. Öbür orada bir ama 40 sıfırdan üstündür. Şimdi buradaki cemaat 1400 sene olmuş. Bu İslam bize geleli, bu kadar müçtehit gelmiş geçmiş, hepsi de diyor ki hayız kadın camiye giremez diyor. Kabe'ye giremez, normal camiye de giremez diyor. Şimdi bu kadar ümmetin cemaati bu görüşte birleşmişken bu adam kalkıyor, şimdi çıkmış, diyor ki girer. Bir de diyor ki daha beteri var. Buna girmez diyenler diyor Yahudilere temayül etmiş diyor. Çünkü Yahudiler hayız kadını diyor evden uzak tutarlardı diyor. Bunlar da Yahudilere benzemiş diyor. Yahu ne Yahudisi? Resulullah'a mı Yahudi diyorsun ya? Muhammed Mustafa buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, inni la uhillul mescide lihaidin ve la cünübin. Hayızlı kadınla cünübe camiyi helal etmiyorum diyor. Helal etme yetkisi Allah ve peygambere aittir ya. Müçtehit bile helalı haram edemez, haramı helal edemez. Müçtehit hadisi tahlil eder. Hadiste Resulullah bizzat diyor ki hayızlı kadına camiyi helal etmiyorum diyor. Kaynakları sabit. Benim kaç kitabımda bütün kaynaklarıyla bu hadis geçiyor. Şimdi Resulullah böyle buyururken bütün müçtehitler zaten o hadisin dışına çıkabilir mi? Çıkamaz. Böyle bir icma varken ben şimdi yanlış fetva verene hani derim ki bu adam ilmi seviyesi düşük, anlamadı, etmedi. Bir de gidip de dersen ki bu giremez diyenler Yahudilere meyletmiş dedim mi? O zaman bu kadar ehli sünnet ulemasını Yahudi temayülüyle suçluyorsun. Bu kimsenin haddi değil. Bu memlekette sahipsiz değil. Ehli sünnet de sahipsiz değil. Bizim zaten Allah'a emanet bir canımız var. Biz öyle kimseden korkup da pabuç bırakacak adam değiliz. Ne yapacaklar bana? Ben doğruyu söylüyorum. Siz de bunu duyurun. Duyurmuyorsanız sorumlusunuz. Bak millet oluk oluk gidiyor. Tefsir dersi, şu dersi, bu dersi zehirleniyor. Bir insan, çarşaflı kadınlar gidiyor, zehirleniyor. Mezhepten çıkıyor. Durum çok vahimdir. Ya, durum çok vahimdir. Şimdi ismini vermeyin, bir hanım kardeşimiz, bu kadar ileri dergici, şu dergisi bu dergisi çıkaran yazar. Bu eskiden Efendi Hazretlerini dinlerken şimdi bütün bu tefsirlerdeki şeylere hurafe diyor. Hiçbirine inanmıyorum diyor.
Televizyonlarda da Müslümanların yorumcusu olarak o çıkıyor şimdi. O hep bunun cemaatine gidiyor. Millet başladı fesada. Bozulma başladı içten içe. Bak Berat gecesi geliyor. Af olmayanlar, ehli sünnet toplumundan ayrılıp muhalif inanç taşıyan, bid'at sahibi, yenilikçi, reformist, ümmetin cemaatini tenkit eden. Bütün cemaati bir tarafa anlıyor ki bunlar Yahudi temayülü diyor. Allah Allah! Yani durum vahimdir. Onun için 72 fırka, fırka fırka, onun içinde her birinin fırka fırka. Allah ehli sünnet itikadından karış ayırmasın. Ben size bunları duyuruyorum. Ben kimseye hakaret etmiyorum. Kimsenin şahsiyetine hakaret etmeye hakkım yok. Ben ancak doğruyu söylüyorum. Diyorum ki bu görüşte olanlar işte bu hadiste geçen müşahin, yani reformist, ehl-i sünnet cumhurun cemaatin itikadından çıkan, bir de tenkit ederse Yahudi temayülü diye, bu tamamen zıvanadan çıkmış olur bu görüş ve bu tenkit hele Yahudi temayülü diye Yahudi şeyiyle suçlamak, hele bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hükmüne kadar varıyor bu iş. Bu çok büyük bir tehlike olarak görüyorum. Biz sağ oldukça ehli sünnet dışı akımlarla mecburuz mücadele etme. Şimdi bana diyorlar ki hoca efendi ne var? Sen isim verme, fikirlerle mücadele et diyorlar ama ben isim vermeyince bu millet anlıyor mu? Anlamıyor ya. Diyorsun ki şu görüş yanlıştır, şu görüşün sahibine uymayın diyoruz. Ama hiç anlayan yok. Çünkü adamı 10 kere, 50 kere, 100 kere bile dinlesen bu görüş o anda duyman mümkün değil ki. Rastlarsa. Ben sana şimdi adamın bütün görüşlerini, bütün yanlış görüşlerini tek tek saymaya kalksam başka vaaz yapmamak lazım. Bu sefer ne oluyoruz? İsim vermek zorunda kalıyoruz. Burada sıkıntı var. Ehl-i sünnet dışı bir meyil var. Buraya dikkat demek zorunda kalıyoruz ki sen o zaman toptan bir değerlendirme yapasın. Öbür türlü böyle diyenler diyoruz, bir meseleden bahsediyoruz. O meseleyi sen rastlamadıktan sonra 20 sene zokayı yutsan haberin olmaz. Çünkü her mesele bu mesele değil ki, başka mesele var, başka mesele var, başka mesele var. Adam geçen gitmiş, gelmiş, benim evde bir iş var, usta ona sohbete gitmiş, tefsir dersine gittik dedi. Ha kime gittin falana, iyi. Ne anladın dedim. Bugünkü dersten dedim ne anladın? Adam dedi ki şöyle bir şey anladım dedi. 3 talak bir sayılıyormuş dedi. Halbuki bu kimin fetvası? İbn Teymiye'nin. İbn Teymiye'nin bu fetvasını 4 mezhebin hiçbirinde yok. 3 talakla boş ol dedim mi karıya ne olur?
Üçü bir sayılır diye bir fetva var mı? Bir İbn-i Teymiye karıştırdı ortalığı zaten. O vermiş, bu da onu vermiş orada. Adam bunu dedi, anladım dedi. Dedim, doğru anlamışsın da bu fetva yanlış. Niye? Üç dedim mi üç gider dedim. Üç bir sayılmaz. Bu ehli sünnet dışı bir fetvadır. Üç diyen de nasıl bir sayılsın? Adam ondan sonra bu benim karım zannedecek, cimaya devam edecek, zina olacak. Çünkü üç dedim mi üçü de gider. Şimdi ben bunun neresini anladım şimdi sana?